Sevgili seyirciler, gene güzel bir mekandayız. Bu hem gönülleri güzel hem kendileri güzel. Allah işlerini de inşallah yolunu açık etsin diyorum. Biliyorsunuz zaman zaman dost eline gönül veren değerli iş adamlarımızı biz de hem teşekkür ziyaret ediyoruz hem de katkılarından ötürü onlara yolları açık olsun diyoruz. Bugün de gene öyle bir ziyaretimizdeyiz. DOSTELİ kurulduğu günden beri, hatta daha da evveliyatı vardır. Her zaman dost elinin yanında olan, dost eline güzel ellerini, dost ellerini uzatan bir firmamız var. Bir defter, bir kalemde olsun veya ne zaman sıkışırsak ailelerimizin ihtiyacı olduğu zaman pantolon ve üst giyimde her zaman bize desteklerini bütün gönülleriyle sunan CANAS Jeans'teyiz bugün. Sahipleri Erkan Yıldız Bey bizlerle beraber.
Evet efendim.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederiz. Öncelikle hoş geldiniz. Şerefler verdiniz. Biraz da heyecanlıyım tabii.
Evet, güzel bir kardeşler ordusu aslında <laughs> CANAS JEANS. Uzun yıllardır tanıyorum. Böyle dost eline destek vermekle bu kadar çocuğu sevindirmek nasıl bir duygu?
Biz Anadolu'dan gelen insanlar olarak çok kardeşli olmanın ne olduğunu, çocukluğun neler getirdiğini, neler hissettirdiğini bilen insanlar olarak güzel duygu. Yani bugün sizlere yanınızda olmamız, dost eline maddi ve manevi yardımcı olabiliyorsak bundan büyük mutluluk duyuyoruz. Çünkü zamanında bizim de bunlara ihtiyacımız olduğunu çok iyi bildiğimiz için her zaman maddi ve manevi olarak dost elinin ve Sakine Hanım'ın yanında olmaktan da mutluluk duyuyorum.
Sağ olun. Evet sevgili seyirciler, radyo programlarımda da bunu çok dile getiriyorum. Gerçekten herkesin bir tarafında bu yokluklar çok fazla yaşanmıştır. Yeter ki unutmayalım diyorum. Allah bir nimet verdiyse biz paylaşmasını bilen bir toplumuz, bilen insanlarız. Bir dilim ekmeğimizi biz kardeşlerimize paylaşırız. Ekmeğimizi paylaşmasını biliyoruz. Tabii biliyorsunuz Bazı değerler paylaştıkça çoğalıyor. Bu da onlardan biri olsa gerek. İnanıyorum ki bu tip firmalarımızın, bize destek veren iş adamlarımızın da paylaştıkça dost eline, o güzel dost ellerini uzattıkça da birileri bin olacak, yolları açık olacak diyorum. Evet, Erkan Bey, nerelere, Türkiye genelinde mi, yurt dışında mı, nerelerdesiniz markayla, CANAS JEANS olarak?
Marka olarak yurt içi, yurt içinin yanı sıra Avrupa ülkeleri ve Asya ülkeleri ağırlıklı işte Rusya, Ukrayna ihracat yapıyoruz ve şükür diyoruz.
İhracat yapıyorsunuz. Avrupa'da neredesiniz?
Avrupa'da merkezimiz Berlin'de. Burada yeni bir oluşuma girdik. Blue markamızla. Almanya Berlin merkez olup tüm Avrupa'ya yayılmak hedefimiz. Bunun için yeni bayilikler ve distribütörlükler vereceğiz.
Belki de şimdi ekranda birçok kardeşimiz diyecek ki Blucino'yu biz de burada istiyoruz.
Yani bizim böyle
İngiltere, Fransa değil mi? Neden olmasın?
tabii
Buradan da onu duyurmuş olalım.
böyle kardeşliklere ihtiyacımız var.
Evet.
Bizimle böyle partner olabilecek, omuz omuza çalışacağına inandığımız arkadaşlara da tabii ki seve seve hizmet de etmek isteriz.
Evet, Almanya'da, Berlin'de Blucino giyeceğiz artık. İnşallah hep beraber. Gerçekten Anadolu'da da birçok canımız, birçok kardeşimiz CANAS JEANS giyiyor. Biz de çok seviniyorlar. Öyle bildiğiniz gibi değil. Onlar için kot çok kıymetli bir şey. Yüreğinize sağlık diyorum. İşlerinizde başarılar diliyorum. Bütün kardeşlerinize tabii bu bir emek. Öyle çok kolay değil. Ama biz bize destek olmamız gerektiğine de inanıyorum. İnsanların birbirine el ele verdikçe halkalarının büyüyeceğine inanıyorum. Lütfen diyorum, el ele verelim. Dost eline gönül veren dostların çok olsun ki, tabii herkesin çok olsun. Kurban olduğum Allah'ım kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Ama bu ellere dost eli uzatıldığı zaman onun bir kısmı dost eline dönüyor. Bunu da bilin. Ben size ve sizin nezdinizde çalışan bütün CANAS JEANS ve Blucino'ya çok teşekkür ediyorum. Tabii ki bütün kardeşlerinize de yolunuz açık olsun diyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Bizleri onurlandırdınız. Biz de DOSTELİ ve Sakine Hanım'a çok çok teşekkürler ve yolunuzda başarılar diliyoruz.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili seyirciler, zaman zaman vakit buldukça dost eline gönül veren böyle değerli iş adamlarımızı ziyaret etmeye devam edeceğim. Öbür kardeşlerim de gönül koymasınlar, onlara da gideceğim. Biz aracı oluyoruz. İşte bu firmalar sizin gibi dost eli gönülleri de umut oluyorlar. Umut olan herkesin de yolu açık olsun diyorum.
Sevgili seyirciler, CANAS JEANS bize kolilerimizi hazırlamış. Gene desteklerinde devam ediyorlar. Biz de onları şimdi alıp gideceğiz. Çok teşekkür ediyoruz. Birleri bin olsun diyorum. Ürün sorumlumuz Şengül Hanım burada. Biraz sizden firma ve ürünleriniz hakkında bilgi alalım.
Ben koleksiyon ürün tasarımı yapıyorum. Bu götüreceğiniz ürünleri ben tasarladım. Güle güle giysinler diyorum. Canas olarak piyasaya en güzel ürünleri sunmak benim görevim, trendi yakalamak, modelleri iyi bir şekilde insanların güzel giyebileceği, giydiklerinde kendilerini rahat hissedebilecekleri ürünleri yapmak en büyük arzum ki
Çok da başarılısınız bu konuda.
inşallah daha iyilerini yapacağız. Bu bir imkan meselesi. İmkanlarımız el verdiği doğrultuda en iyisini yapmaya çalışacağız.
Başarılar diliyorum size.
Teşekkürler, teşekkürler.
Evet.
Çok sağ olun.
Evet, bir de pazarlama sorumlumuz var. Buyurun, şöyle alayım sizi Yaşar Bey. Evet Yaşar Bey, siz daha çok yurt dışıyla mı ilgileniyorsunuz?
Evet, ben CANAS Jeans'in Avrupa'da faaliyet gösteren yeni bir kuruluşu Blue Juno markası adı altında Blue Juno pazarlama şirketinin ortaklarındanım ve aynı zamanda Blue Juno'nun Türkiye üretim sorumlusuyum. Tabii ki biz de Canas ailesine, Canas ailesi olarak Türkiye'de Canas markasıyla faaliyet gösteriyoruz. Avrupa'da da Blue Juno ve bunun yanı sıra da Canas olarak da faaliyetlerimiz vardır.
Blue Juno.
Kendi sektörümüzde başarılı olmak için elimizden gelen mücadeleyi yapıyoruz tabii ki.
Zaten bu işin üstadları ve pirleri. Ben onu da biliyorum.
Çok teşekkür ediyorum Sakin Hanım.
<laughs> Evet.
Bu arada sizlere de bizim için böyle bir vakit ve zaman ayırdığınız için size ve ekibinize çok çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz dostlarına verdiğiniz destekten ötürü.
İnşallah, inşallah biz de sizlerin daha güçlü, daha kuvvetli hedefinize ulaşmanız için biz de gecemizi gündüzümüze katarak her zaman yanınızda olmaya gayret göstereceğiz.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Evet, kolilerimiz de hazırlanmış. Bu tabii bu kadarla kalmıyor. Bize her zaman böyle koli koli geliyor. Hele ki bir defter bir kalemde. Ben tekrar size çok teşekkür ediyorum Erkan Bey. Yolunuz açık olsun.
Biz çok çok teşekkür ediyoruz. Yolumuz açık olsun.
Evet.
Hepimizin yolu açık olsun.
Herkesin yolu açık.
Teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz.
Evet, biz şimdi kolilerimizi alıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz.
Biz Dosteliyiz. Yardımseverliğin simgeleşmiş ismiyiz.